İdris gel tamam. Gel yanıma. Sen ne dedin bakayım bana? Korkak kahramanı. Ulan sen benim karanlıktan başka neden korktuğumu gördün ki? Yıldırım'dan. O çocukluğumda. Benden? Fışık. Ben senden hiç korkmadım. Deli deliden korkmazmış. Bak, kalbim nasıl çarpıyor. Hakikaten ben korkak mıyım? Ben buraya seni öldürmeye geldim biliyor musun? i awesome. do Ben seni bilirim. Kendine bakmazsın. Unutkansın. İhmalkarsın. Boş verirsin. Onun için ben gidince yapacaklarının listesini çıkardım. Aklıma geldikçe yazıyorum. Yazacağım. Evlilik cüzdanımız, nüfus kağıtlarımız, sigorta karnen filan üst çekmecede. Mide ilaçların mutfaktaki üst gözde. Son kullanma tarihini atlama. İç çamaşırların senin yattığın taraftaki komodinin üst çekmecesinde. Bak Abbas, bak Vakkas. Sakın ortadan kaybolma. Söylediklerinizi tek tek araştıracağız ona göre. Yalan çıkarsa yandınız. Göstereyim bileklerinizi. Aç. Hadi gidin. Kardeşlerden bir şey çıkacak mı? Abbas pamuğu vermiş o kadar. E dozunu kaçırmış, kız elinde kalmış da olabilir tabii. Bu işi Asit Ömer yaptı diyor. Kesinlikle eminmiş. Damarına da bastın üstelik. Kız kardeşini kaçıran adamı nasıl ortada dolaştırıyorsunuz diye. Ne cevap verdi? Bulsak yaşatır mıydık dedi. Vakkas da aşağı aynı şeyi söyledi. Asit diyor, başka bir şey demiyor. Belli ki ifade için aralarında anlaşmışlar. Yalnız bu Vakkas Battal Çolakzade'nin bahçıvanlığını yapıyor ya... ...patronunla ilgili ağzını yokladım, tek kelime etmedi. Enteresan. Enteresan da niye sınıtıyorsun? Yok abi bir şey. Oo, çok büyükler hakikaten. Her işi yapıyorlar. Yol, inşaat, tekstil, baraj, otomotiv. Onları zaten biliyoruz. Önemli olan Bakdal'la ilgili özel bilgilere ulaşabiliyor muyuz? Ulaştık bile. Arkamda toplam 4 milyar lira ciro yapan 80 şirket var. Arkamda yüz binlerce çalışan var. İnşaat, enerji, tekst Her birinde. Pazar payımız yüzde yirminin üzerinde. Ama ben emekliliği seçtim. İşten elini çekmiş çocuklarına devretmiş bir adam. Susma zamanım geldi. Onun için kulağınıza küpe olacak tek şeyi anlatacağım. Anladınız, anladınız, anlamadınız. Siz bilirsiniz. Benim için kaba saba heriftir derler. Desin derim. Şunu unutmayın. Ticarette kimseye nezaketi için para ödemezler. Para eden zekadır. Bilen bilir benim av merakım vardır. Babamdan kalma. Rahmetlik çocukluk zamanımda beni alıp Toroslara götürür. Adanalıyık ya. İşte orada yaban keçisi, ayı, geyik, Allah ne verdiyse avlardık. Yani babam avlar, ben seyrederdim. Bir keresinde bir geyik buldum. Hayvan dizlerini kırdı, oracağı yığıldı. Ölürken de gözlerini dikti bana ve öyle baktı. Dayanamadım, ağlamaya başladım. Babamdan ilk ve son toka orada yedim. Bir tane çaktı bana ve dedi ki bak oğul. Ağlayacaksan bir daha gelme. Avın gereği budur. Yine dedi ki hayatta böyle bir şeydir işte. Süre kalıdır. Ya seni indirirsin ya seni indirirler. Seç birini. Öyle dedi. O tokat bana ders oldu. Bir daha hiç ağlamadım. Hayvan avında da, insan avında da. Sordunuz ya düzen üzerine. Yani dünyanın düzeninin özü tam da budur. Avlar ve avcılar vardır o kadar. Siz de buna karar vereceksiniz. Av mı olacaksınız? Avcı mı? Harika. Sağ olun. Teşekkürler. İyi ki geldiniz. Güzel. Konuşmanız çok güzeldi. Hocam, artık emekliyim. Ne zaman isterseniz çağırın, Koşa koşa gelin. Güzel. Çok teşekkürler. Teşekkür ederim. efendim, biz emniyetteyiz. Bir soruşturma kapsamında sizinle de konuşmamız gerekiyor. Böyle ayak üstü mü yani? Ne zaman nerede isterseniz efendim. E hadi o zaman eve gidelim. Bir çay içeriz hem de. Bizi takip edin. Sen burada bekle. Niye amirim? Bekle.